Herkese merhabalar. Ee, sabah sabah ne işin var diyeceksiniz. Şu anda Kocaeli'nde inanılmaz bir kar yağıyor ve arkamda gördüğünüz manzaraya sahibim şu anda. Çok güzel, masal gibi bir gün gerçekten. Ben de e, kedilerim sayesinde uyuyamadım. Erken uyanmak durumunda kaldım. Ama günü kaçırmadığım için çok mutluyum. E, bugünkü konumuz sarkaç olacak yine. Çünkü bununla ilgili sorular gelmeye devam ediyor. Bir de sarkaçtan beklentiler biraz fazla sanıyorum. O yüzden onunla ilgili de biraz e, bilgi vermek istedim sizlere. Şimdi sarkaç evet çok kullanışlı bir şey. Bu arada sesleri duyuyorsunuz. Evde iki tane kedi var. E, onlarla boğuşuyorum. E, sesler için de <laughs> özür dilerim. Şu anda kar, kış, kıyamet onlar için çok önemli değil. Oynamaya devam ediyorlar. Sarkaca geri dönersek, sarkaç e, evet çok kullanışlı, e, çok güzel, çok keyifli, çok eğlenceli bir e, çalışma aracı. Ama buna çok fazla şey atfetmek e, çok doğru değil diye düşünüyorum. Çünkü elimizdeki sarkaç sonuçta metal ya da doğal taştan yapılan basit bir alet. Yani e, işte bir uzvunuzda rahatsızlık olduğunuzda nasıl başka bir şeyden destek alıyorsanız, işte ayağınızı kırdınız, bastondan destek alıyorsanız, bu da bir destek aslında. Ee, çok fazla ona anlam yüklemek, çok fazla şey atfetmek e, çok doğru bulmuyorum açıkçası. Şöyle ki e, bazen sorular geliyor, hocam karma temizliğini ben sarkaçla nasıl yapabilirim? Karma temizliği gibi çok derin anlamı olan bir şeyi öyle iki sarkaç sallayarak temizleyemeyiz arkadaşlar. Önce ütopik, e, ütopik hayallerden biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Sarkacı en güzel kullanım şekli enerji, renklerin enerjileri, frekans yüklemeleri, bunlarla ilgili çalışmalarda kullanmak en güzeli. Onun dışındakiler e, biraz bizi yanıltır. Özellikle bunu fal gibi kullanmaya kalktığınızda, yani sevgilim dönecek mi, bugün bana para gelecek mi, işe girecek miyim gibi gayipten haber almak gibi konularda kullandığınız zaman son derece yanıltıcı olabiliyor. O yüzden bunları biraz daha özen göstermenizi, e, basit bir alete bu kadar şey atfetmemenizi, daha çok şifalanmak amacıyla kullanmanızı ben e, şahsen tavsiye ediyorum. Yani e, hep eğitimlerimde de anlatıyorum. Bizim sol bilek içimiz e, yüklemeler için kullandığımız e, yer, sağ bilek içimizde boşaltma için kullandığımız yer. Mesela bir enerjiyi boşaltmak ya da negatif bir duyguyu boşaltmak istiyorsanız sağ bilek içinizden sola doğru çevirdiğinizde sarkacı e, enerjiyi boşaltırsınız. Herhangi bir enerji yüklemek istediğinizde de sol bilek içinizden sağa doğru çevirdiğinizde enerjiyi doldurmuş olursunuz. Mesela e, beş iki sıfır para sekansı. Para sekansının frekansını sol bilek içinden, özellikle de biraz gül yağı sürdükten sonra ya da paçuli yağı sürdükten sonra e, sarkacı çevirerek çalışma yapabilirsiniz. Enerji çalışmalarında sarkaç eğer kendi dönmezse kendiniz ivme kazandırabilirsiniz. Çünkü bir soru sormuyoruz, sonuçta enerji yüklüyoruz. Bir ivme kazandırabilirsiniz. Genelde döner ama dönmediği zamanlarda bu şekilde yapabilirsiniz. Ama mutlaka sarkacın kendinin durmasını bekleyeceksiniz. Siz müdahale etmeyeceksiniz. Kendisi duracak.
Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. E, ara ara videolarla destek vermeye devam edeceğim sarkaç konusunda ama e, sadece sarkaç olmayacak. Bundan sonra biraz tarot, e, biraz astrolojik durumlar, e, biraz ritüeller, bunlarla ilgili de bilgiler vermek istiyorum. Güzel videolarla tekrar bir arada olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Mutlu haftalar diyeyim salı gününden. Ee, güzel bir hafta geçsin. Ee, bu arada salı Mars günü, e, böyle güç gerektiren, e, emek vermeniz, yani gücünüzü sarf etmeniz gereken işler, ev temizliği gibi mesela, e, bu tarz e, işler varsa eğer salı günlerini tercih ederseniz daha hızlı, daha kolay, daha verimli halletmiş olursunuz. Bu da benden size küçük bir tüyo olsun. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.